Ulan Hüsnü harbi cinssin. Hakikaten kimsenin bulamayacağı yere gömmüşsün paraları. Da niye mezar taşı senin adına değil?
Öbür dünyada hesabı siz verin diye Memati Bey. Ben kaynağını bilmediğim paranın hesabını veremem.
Tamam tamam anladım. Doğrudur. Kazım, Avrupa'da mezara para gömülür mü?
Abi standart dışı hareketler bunlar.
Yeter mi bu kadar?
Allah'ın delisi.